Ha, ha, sürme, sürme. Eh, emniyet kemerleri takılmadan araç hareket edemez.
Oğlum kemer bozuk. Ben de onun için evden erken çıktım. Tamirciye gidiyorum. Kemeri yaptıracağım. Bir de kim demiş araç hareket edemez diye. Bal gibi hareket eder.
E, Karayolları Trafik Yönetmeliği yüz ellinci madde. Sürücülerin ve yolcuların araçların sürülmesi sırasında koruyucu tertibat kullanmaları mecbur.
Ya Hayri, tamirci zaten yakın. beş dakikaya oradayım. Bir şey olmaz, çekil yoldan yoksa üzerine süreceğim.
Ah, sürme! Kurallar çok açık. Önce kemer, sonra hareket.
Hayri oğlum anlatamıyorum herhalde. Bozuk bozuk. Araba hareket etmeden nasıl götüreceğim tamirciye? Kucağımda mı? Çekil yoksa üzerine sürerim. Bu manyak beni evlat katili yapacak ya.
Ah, ah, hiç olur böyle şey. Önce kemeri taktığını göreyim, sonra gidersiniz. Ay.
Ya manyak taktı kemere ya. Tıp ilerledi, acaba doktora sorsam bu çocuğu hala aldırma şansımız var mıdır ya?
Gönüllü bir trafik polisi olarak konuşuyorum. Emniyet kemerleri takılmadan bu araç yerinden kıpırdayamaz.
İlgimi bekliyor bu manyak acaba ya? İşte zamanında çocuğuna az ilgi gösterirsen böyle olur. Hayri oğlum çekil, işe gideceğim lan.
Mümkün değil. Kırmızı düdüğün bir sorumluluğu var. Hem ben senin güvenliğini düşünüyorum.
Aşağı gelirsem o kırmızı düdüğü sana yedirteceğim zaten. Lanet olsun lan, gitmiyorum arabayla marabayla işe. Yürüyerek gideceğim.